Evet, 11. soru arkadaşlar. Numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmuyor? Söz öbeği anlamı ile ilgili bir sorumuz. İlgili kelimeleri ele alalım. Milattan önce 4000'den zamanımıza kadar uzanan çeşitli kültürel tarihi ögeler varmış. Zamanımıza kadar uzandığına göre yani bunlar varlığını devam ettiriyor, yaşıyor anlamı çıkar. O zaman uzanmak, varlığını devam ettirmek anlamına gelir. Çeşitli kültürel ve tarihi ögeleri bünyesinde barındıran Hatay, yani Hatay'ın içinde bulunan anlamında bünye kelimesi içi sözüyle karşılanmış. Üçüncüsü, kıymeti büyük olan tarihi eserin gün yüzüne çıkarılması, yani varlığının görünür olması. Doğru, gün yüzüne çıkardık, görünür hale getirdik demek. Dördüncüsü, Hatay'da görevli Prost'un direktif vermesiyle, yani yapılmasını emretmesi, direktif emir anlamında zaten arkadaşlar. Doğru. Gelelim 5'e. Bir müze kurulmasına karar verilmiştir. Yani ihtiyaç duyulmuştur. Karar vermek bir sonuca bağlamak demek. İhtiyaç ise bir gereksinim demek. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? 5 numaralı maddenin açıklaması yanlış oldu. 5 numaralı madde olduğuna göre cevap şıkkı Edirne olmalıdır demiyoruz. Lütfen dikkat arkadaşlar. Şıklarda numaraların sıralanması düzgün bir şekilde yapılmamıştır. 5 numaralı cümlede Bursa maddesindedir. O yüzden cevap şıkkımız Bursa olmalıdır. Tarihi bir gol olur.